Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Bey ve bugün sizinle birlikte arkadaşlar base'in altına base yapacağız abi. Baya böyle base var. Bunun altına base yapacağız. O zaman hadi videoya geçelim. Videodayız zaten. Nereye geçiyoruz? <laughs> Arkadaşlar ihtiyacımız olan bir tane su kovası. Onun için 6 altın bekliyorum. 5 oldu, 6 olacak. Bir makas, bir de yün. Bayağı bir yün lazım ama. Suyu koyacağız ve teker teker blokları koya koya base'imizin altına base yapacağız arkadaşlar. Nasıl fikir ama? Üf. Güzel fikirler çıkıyor arkadaşlar. Gerçi bu vardı, bayağıdır vardı. Ben dedim niye çekmeyeyim ya. Çekiyoruz işte. Ama arkadaşlar bu 3. denemem falan. O yüzden emek karşılığı bir like atın, bir abone olun be. Olduysanız o zaman 32 tane daha yün alıp gidiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Bu harita çok fazla uygun değil aslında. Uygun mu? Yo, aslında bayağı uygunmuş. Şöyle koyacağız arkadaşlar. Koyduklarımızı da kıralım şöyle. Kıralım, kır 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 kır. Tamamdır abi, geldik. Şunu da kır. Tamamdır. Şimdi en arkaya geçeceğiz. Bunu en önden yapanlar da oluyor. Açıkçası ben en önden yapmayı tavsiye etmiyorum. Görüyorlar abi adamlar. Kabak gibi belli oluyorsun yani. Gerek yok. Amacımız zaten burada belli olmamak. Şimdi blokları böyle tık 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 koyuyoruz abi. Koy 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 koy. Tamamdır. En aşağı inmeye de gerek yok aslında. Ve en aşağı iniyordum genelde ama çok da gerek yok. Şimdi gidip suyu kapatacağız. Şuradan şu blokları alayım. Gidip suyu kapatacağız. Ondan sonra işimiz kolay. Kapandı mı? Aa, ne oldu?
Arkadaşlar şu an çok sıkıntı içerisindeyim. Hop. Kapatıyorum. Kapatıyorum ne ya? Kapatıyorum. Aa, dur. Tamam. Kapattım abi. Kapattım. Heh. Tamamdır. Şimdi böyle böyle iniyoruz. Aa, dur. Aa, gidiyorum. Yatağımız kırık değil aslında. Hoplarız oraya. Tamam, ben öleyim buradan. Aa, öldüm. Yatak kırık olmadığı için sorun yok. Ama eğer yatağınız kırıksa çok da tavsiye edilmeyen bir durum. Eğer lazım olursa tekrardan su almak zorundayım. Abi de biz kırdık değil mi buraları? Öleceğimi bilseydim kırmazdım aslında. Dursun abi bunlar ya. Kim gelecek? Gelirler de nasıl girecekler? Onu merak ediyorum. Heh, tamam. Nerede bizim şu? Tam şurada. Abi böyle böyle insek olmuyor ya. Şöyle yapalım. Hah, gittim. Tamam. Abi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Tık daha gidelim. Şunu da kıralım. Tamam. Abi mükemmel oldu bu arada. Tamam, çok güzel. Şuraları kıralım, gelirler. Buraları kırmazsak gelirler ama. Ben nasıl atladım oradan, atlarlar işte öyle. Buraya gelmeleri için su koymaları lazım. Bak adam buradan merhaba diye el sallayabiliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Eğer yatağımız kırılırsa burası benim için var ya cennet gibi bir yer olacak yani. Bir yere girdim ben, adamlar sıkıldı çıktı diyorum. Bunu hangi şeyde söyledim bilmiyorum. Bunu da söyledim herhalde. Çünkü ben bu şeyi bayağıdır çekiyorum. Deniyorum deniyorum olmuyor. Olması için biraz şey olması lazım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Box ringine benzedi. Tamamdır be. Yeni base'imiz hayırlı olsun. Tamamdır arkadaşlar. Artık yeni bir base'imiz var. Şuraları kıralım. Fizik kurallarını ihlal edelim arkadaşlar. Evet. Artık şurası da var. Fizik kurallarını ihlal ediyoruz. Vallahi yaptık arkadaşlar. <laughs> Kesin kazanacağız biz böyle. Ama tek şey var. Şuradan şey atabilirler. Ateş topu. Onun için dikkatli olmamız lazım. O yüzden ben buraları kapatıyorum. Kıracak abi. Kırsın aslında. Kırması bizim için daha güzel olur. Hani göstermek açısından. Hiçbir şey de kaybetmem. Şuraya iki şey yapayım. Atarlar abi ya. Buradan beni şey yapmanın tek yolu zaten şey atmaları lazım. Ateş topu. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Bakalım atacaklar mı? Ben tabi buraları hızlandırırım ya da keserim. Şu F5 atayım. <laughs> Çok şey olmadığı için gözükmüyor.
Kapak fotoğrafı için fotoğraf çekeceğim de işte çok hiç ışık yok. Birazcık daha ileri gitsek mi aslında? Abi biz buraya kurumsallaştık abi. Evet arkadaşlar, şu anda ne kadar karanlık göründüğünün farkındayım. Ama bir ara Bandicam uygulaması kapandı. O yüzden şey yapmak zorunda kaldım. Ekran kayıp modda gitti. Ayarlar çok garip şu anda. Videonun altında benim şeyimi görebilirsiniz. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Sarı kırılmış bu arada. Hiçbir şeyden haberim yok. Kısalta kısalta burayı bekliyoruz. Ateş topu falan atsalar ben bu duvarı 2 kat yaptım abi. 2 kat. Şöyle 3 kat da çekebilirim. Ama o kadar çok şeyimiz yok. Sarı gitti abi. Mavilerle yeşiller kaldı. Hiç savaşmadan. Tekli de bunu yaparsanız helal olsun bu arada. Tekli de bunu yapmak çok zor. Craft Rise'da falan zaten bilmiyorum. Craft Rise'da de deneriz hücum modunda. Hücum modunda denenebilir aslında. Şöyle içeriye bir ışık girsin ya. Çok karanlık. Aşırı derecede karanlık. Şöyle yapsak. Evet. Düşmeyelim arkadaşlar. C diyorum mesela. Ateş topu atıp bak buradan fırlatsaydım ne güzel olurdu adamlara ya. Wow, wow. <laughs> Ama işte bunu yapacaksanız da biraz sabırlı olmanız gerekiyor. 2 saattir bekliyorum burada. Beklerken aynı zamanda ekran kayıt modunu şey yapıyorum. Yatağımızın yanında düşman algılanmış bu arada. İnşallah kırarlar. <laughs> İlk defa bunu söylüyorum. Bizi fark ederler mi acaba? Evet, yatağımız kırıldı abi. <laughs> Bak bunu en çok zor görmeleri. Şu yollardan falan gözüküyor. Bir de şuralardan. Yani çok kısıtlı alanlarda görülebiliyoruz. Bizim base'in altında bizi göremezler. Gerçi daha 4 tane arkadaşım da hayatta ama bilemeyeceğim. Şöyle kapatalım abi. Çatımız olsun.
Aa, çok sıkıldım. Buraları hızlandıracağım zaten herhalde. Eğer montaj yerinde hızlandırmayı bulabilirsem çok güzel olur. Şu kayıt alanında şöyle yapalım. Heh. Daha iyi oldu. Tamam, böyle daha iyi. Aa ya, çok heyecanlı. Oo, bir kişi ben kalmışım. Arkadaşlar bir kişi kaldık. <laughs> Daha yeni görüyorum. Belki de daha yeni oldu şimdi, bilmiyorum. Aa, ne olacak acaba? Beni bulabilecekler mi? İnşallah sıkıları çıkarlar. İnşallah. Gelirlerse de yanımızda kılıcımız var. Keşke o 7 altınla da demir kılıç alsaydık. Beni bulmak için şey yapacaklar. Zümrütle arama yerini başlatacaklar. Aa, su attılar abi, su attılar. Geliyor adam. Merhaba. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Geliyor adam. Geliyor. Hadi düş artık, düş. Biri düştü arkadaşlar. Ah. Ateş topu falan atacak herhalde bunlar ya. Ben şurayı da şöyle kaplayayım da. Abi gittik. Olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.